Oğluşumla Türkiye Bisiklet Turu'nu izlemeye geldik.
<laughs>
Bugünkü ilk kısmı hemen burada evimizin oradan geçecek bisiklet turu.
İki yerden defa izleyeceğiz.
Evet, bir burada seyredeceğiz, bir de bizim evin o tarafa gideceğiz.
Bir bu, bir bu.
Hemen şurada, çünkü ileriden dönüp gelecekler. İki defa seyredeceğiz oğluşumla.
Ugh.
Bak David bisiklet turunun arabası.
Wow. Noise.
Mer B M W'ler uuu, el sallıyor bak. David kalbin gümbür gümbür atıyor şu anda. Neden böyle?
Bilmiyorum, heyecanlandım.
Heyecanlandın mı?
Ana!
Bisikletler var değil mi?
Evet, böyle işte. Seninkinden.
Benimkinden mi?
Ayna var.
Aynı değil mi babacığım? Bak David, Shimano'nun ekibi, el salla.
Noise.
Teyzeleri geçirmeyecekti polis ama teyzeler olay yaratınca saldı.
They're not coming yet.
Hazır mısın?
Yes!
<laughs> Yemek getireceğim diyor arkadaş ama getiremezsin diyor polis. David geliyorlar. Bisikletler geliyorlar, gördüm.
No way!
Yes. El salla. Çok yaklaşma, el salla. Woo!
Million!
Nasıl David? Gel hemen şu tarafa gidelim, oradan seyredeceğiz, gel.
That's one million ten thousand of them.
Yes. Koştuk oğlumla öbür yoldan buraya.
Uy, patlatıyor kalbim.
Çünkü gelecekler şimdi.
Geliyor mu?
Gel David, az kaldı, geliyorlar.
Öndeki şey mi? Şumay.
Cavendish değil öndeki. Cavendish o içindeki mavilerden bir tanesi.
<laughs> Sonunda mı?
Çok ünlü bir yarışçı geçecek buradan. Az önce geçti. Mark Cavendish.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bir tanesini gördüm.
Bakalım. Geliyorlar mı? Evet, geliyorlar David.
Yeah.
Yeah! Woo! Look at that David. Woo!
Oh man. There are millions of them.
What do you think David?
Look at them, look at them.
Bunlar o takımların bisikletleri işte. Tüm takımların böyle ekstra bisikletleri var. Daha zengin takımların tüm bisikletçiler için birer tane ekstra. Hatta Cavendish'in iki tane ekstra bisikleti olduğunu biliyorum.
Bir tanesi geliyor.
Nasıl, eğlenceli miydi David?
Çok.
Çok güzel değil mi? Harika bir zaman geçirdik.
Milyon geldi.
Böyle otuz saniye kadar da olsa çok güzeldi.
Milyon tane.
Hadi bakalım evimize.